Efendim? Tabii ki oturabilirsin. <laughs> Ne oldu? Acıdı mı anneciğim? Çünkü orası kuru. Yani böyle
Baba ama çok acıyor.
yeni budanmış. <laughs>
Ama anne.
Annem. Ayaz'a bak Azra. Azra Ayaz'a bak. Ayaz'ı biz göremiyoruz. Şapkasını açayım.
Baba.
Azra kaç. Azra seni kovalayalım. <laughs> Yakaladım. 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 Kız koşamıyorum. <laughs> Azra yakaladım seni Azra.
Anne.
Azra yakaladım seni.
Anne.
Efendim anneciğim.
İçine neler geldi?
Annem gıdıklıyorlar sadece, senin bir şey gelemez ki içine. Yakaladım seni. Yakaladım yakaladım. Ah, kaçırdım. Koş koş Ayaz. Ayaz koş. Kız gel buraya kız. Hayır. Azra. Azra bu sefer seni yakaladım. Kaçma. Kaçma geliyorum. Geliyorum. Ayaz. Ayaz kaçıyor. Ayaz tut. Tut Ayaz tut. Azra ne kadar hızlı koşuyorsun. Efendim.
Hadi oğlum.
Azra. Aha beni kandırmış. Beni kandırmış beni. Koş koş koş. Ay. Ben yaşlanmışım Azra. Koşamıyorum. Kucağımda bebekle zor oluyor. Yakaladım yakaladım. Durmuşken yakalayayım bari. Şaka yaptım. <laughs> Ah, nereye kadar yürüdük ya? Şöyle bir geriye bakayım. Oo, çok uzaklardayız. Neredesin Azra? Azra nerede? Azra nerede? Nerede Azra? Aha buldum. Kız kaçma kız. Annem.
Ben bir delik buldum.
Evet delik var orada.
İki tane delik.
Hayvanların evleri annem.
Hayır bu hayvan değil, ben biliyorum. Bu bir...
Belki yılandır annem. Yılan deliğidir o. Yılan toprağın altında yaşar ya anneciğim.
Evet. Evet.
Yılan olabilir.
Hayır yılanmış.
Yılan mıymış? Kaç annem kaç. Kaç Azra kaç. Azra kaç Azra kaç.
Allah
Bir tane daha var. Annem köstebek de olabilir. Köstebekler de toprak altında yaşıyorlar ya. Değil mi? Tarla faresi olabilir. Kız gel buraya kız gel buraya. Efendim.
Ne çekiyorsun?
Ben bunlara basmayı çok seviyorum biliyor musun? Böyle basınca kırt ediyor ya ayağını basınca. Bak böyle kıtır kıtır yapıyor. Efendim.
Ne yapıyor? Ya merak ediyorum.
Evet. <laughs> Böyle basınca kırt yapıyor ya. O yüzden ben bunu çok yakaladım. Yakaladım, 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 yakaladım.
Anne.
Sobe, sobe.
Anne.
Azra yeşil yeşil. Yonca bunlar. Bunları ineklere yediriyorlar biliyor musun? Büyüyorlar. Sonra buradan toplayıp ineklere yediriyorlar. Yılan değil, değil. Şeydir, köstebekgiller var ya. Köstebekgiller olabilir. Ya. <laughs> Hadi yemyeşil bir tarlayla size bir bay bay yapalım. Bay bay.